Bu bir hediyeydi yani.
Ne bu markası?
Ar- a- arkasında Gaziantep Belediyesi yazıyor mesela.
<laughs>
<laughs> Yani.
Ya abi Allah aşkına. Şimdi evet eleştiriyoruz sistemdeki birçok şeyi. Ben burada zaten bol bol eleştiriyorum. Senin de kariyerin yanar burada çıktı diye. Ama mesela sen spagetti yapamıyorsun. Ben yapabiliyorum. Ne kadar da önemli bir yetenek. Üstün zeka gücü hep ben konuşmak istiyorum. Herkese merhabalar. Bugün yanımda Yavuz Bülent var. Şimdi Yavuz Bülent kim derseniz aslında tipinden de belli oluyor. Çok eminim hoşuna gitmeyecek bu söylediklerim ama hani üstün zekalı arkadaşlarımızdan bir tanesi. TÜBİTAK matematik alanındaki finalistlerimizden biri. Ee, ve bugün niye konuşacağız? Aslında bugün konuşacağımız şey temelinde şu. Bülent buraya geldiğinde tanışmak istedi ve yemeğe gittik. yüz kırk beş lira hesap ödedim. Yani orada et falan yedi. Dolayısıyla benim bu parayı çıkartmam gerek. Samimiyetle söylüyorum. Yemediği eti yedi sağ olsun burası çok ucuz diye diye. O yüz kırk beş liraya kazanacağım video bu. Ama işin şakasını bir yana bırakırsak bu şeyden bahsedeceğiz. Yani bir süreçten bahsedeceğiz. Bu özellikle TÜBİTAK yarışmaları bence çok önemli. Gençler açısından bence çok güzel bir fırsat. Aynı zamanda bu BİLSEM okullarından bahsedeceğiz. Sürecin nasıl olduğu, hani e, belli zekanın üzerindekiler işin işleri nasıl ilerledi ve benim saçma sapan esprilerimden bahsedeceğiz. O zaman efendim hazırsanız başlıyoruz. Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Afiyet olsun. Güzel geldi mi etler?
<laughs> Güzeldi hocam.
Beğendin. Evet, bonfileyi yedin.
Teşekkürler.
Altında patlıcanlı.
<laughs> Evet.
O güzeldir tabii. Afiyet olsun. Abi şimdi şundan hoşlanmadığını biliyorum. Zaten şeyden önce de konuştuk. Hani e, I Q testi yaptırdın.
Evet.
Ve bu zaten I Q testi. Ben o sistemi tam bilmiyorum bu arada. Ne yazık ki üstün zekam olmadığı için.
Estağfurullah.
<laughs> I Q testi yaptırıyorsun ve bir okula bu sayede giriş hakkı kazanıyorsun. Biraz sonra zaten bunlardan değineceğiz.
Evet, Bilim Sanat Merkezi.
Ama şunu bir parantez açmak istiyorum öncesinde. Ben her ne kadar böyle üstün zekalı falan filan diyecek olsam da ben de en az sizler kadar sevmiyorum üstün zekalı insanları. Çünkü gıcık bir şey. Sana bana göre daha avantajlı olması. Aynı zamanda senin şöyle bir güzel tarafın var. Sosyalsin de. Genelde üstün zekalar sosyal de olmuyorlar. Ama burada bazı şeyleri açık açık konuşmak gerekiyordu. O yüzden rica ettim, sağ olsun kabul etti. Şimdi ilk önce hocam bir teşekkürümü ettim. Seni hiç konuşturmadım biliyorum, dayanamıyorum. <laughs> Üstün zeka gücü hep ben konuşmak istiyorum. Ama hocam nasıl oldu şimdi bu I Q testine girdin. Sonra bu süreci bir anlatır mısın bize?
E, Bilsemlerden.
Evet, bilsem.
E, ben ikinci sınıftaydım o zaman.
Hı hı.
Bilsem sınavları e, açılmıştı. E, Bilsemlerin sistemi aslında şöyle işliyor. O dönem Viscar testi yapıyorlardı bize ve I Q'su yüz otuzdan yüksek olanları e, alıyorlardı zihinsel bölümünden.
Hı hı.
Aynı zamanda bu, bu e, kurumun işte sanat kısmı da var. Yani isterseniz yetenek kısmından da girebiliyorsunuz.
Hı hı hı.
Müzik e, ve resim olmak üzere. Ben zihinselden girmiştim o dönem.
Hı.
Ve üçüncü sınıftan itibaren e, biz çeşitli birimleri gezmeye başladık.
İlkokul üç mü?
İlkokul üç.
Hı hı hı.
İşte fizik, kimya, biyoloji, resim, müzik, e, matematik, e, edebiyat.
Hı hı.
Bu, bu tür, bu, bu tür birimleri gezmeye başladık biz.
Hı
Ve bir sürenin sonunda, bunun da kendi içerisinde sistemleri var.
Hı hı.
E, artık bir alan seçimi yapmanız gerekiyor. İşte önce hocanız diyor ki işte bu çocuk e, bu alanda yeteneklidir. Daha sonrasında siz de kendi sıralamanızı yapıyorsunuz ve ben işte bu ders almaktan hoşlandım şeklinde.
Hı.
E, onlar bir araya gelerek e, size daha sonrasında sınıf açılıyor. Bu sınıflar da tabii çok az kişiyle oluyor. Yani ben senelerce e, iki kişilik ya da tek kişilik sınıflarda ders işledim ve o e, <laughs>
Tamam, ben de öyle şampiyon olurum. <laughs> Ben kırk kişiyle var. Üç gün sırada yan yana oturuyorduk ve yumurta kokuyordu bütün sınıf yani. O da gerçek yumurta değil, diğer yumurta <laughs> kokuyordu. E tabii ben başarısız olacağım, sen başarılı olacaksın. Bir anlamın yokmuş yani Yavuz.
Evet. <chuckles> Okuldan sonra gidiyorduk buraya ve hani evet, okuldan sonra.
Aa, okuldan sonra. Aa, şimdi bir dakika, ben sistem o zaman ben yanlış anladım. Bu bir okul değil. Bu bir ek dershane gibi bir şey.
Evet. Ama M E B'e bağlı.
M E B'e bağlı, anladım ha.
Hı hı.
Bu teste giriyorsun ve bu teste belli bir puanı olanlar bu sisteme dahil ediliyorlar.
Evet.
Süper.
Yani ben ortaokuldayken falan fizik, kimya dersleri alıyordum. Yani böyle ilginç matematik soruları üzerine uğraşıyorduk o zamanlar.
Hı hı. Hı.
Yani hakikaten orada bizim düşünmemiz için teşvik ediyorlardı bizi.
Yavuz bu arada aynı zamanda e, TÜBİTAK'ın liselilere ilişkin hani bu yarışmaları oluyor.
Hı hı.
Proje yarışmaları ve bence çok önemli bunlar. Gerçekten hani eleştiriyoruz bazı şeyler ama gerçekten çok çok kıymetli insanlar. Gerçekten gençler için çok çok pırıl pırıl gençleri görüyorsunuz orada. Biliyorum aklınıza direkt şey geliyor, hoşaf projesi falan ama o iş öyle değil. Hakikaten değil. İnanın bana. Ya hoşaf projesi de belki geçiyor. Bazı şeyler teşvik etmek için varken bazıları da hani gerçekten iyi projeler ve finale kalıyorlar. Sen de finalistlerden bir tanesin ve daha sonra bizi yurt dışına temsil edeceksin.
Evet.
Ve çalıştığın alanda matematik, soyut matematik değil mi?
Evet.
Ne sen ne buldun? Az önce de bir şey buldun burada kendi kendine ama.
Evet. <chuckles> Ben çok eski bir problem var. bin sekiz yüzlü senelerin ortalarında çıkmış, Cambridge'de ortaya çıkmış bir problem, kırık çubuk problemi.
Hı hı. Hı.
Ben bu problemin aslında bir varyasyonu üzerine çalışıyorum. Bu varyasyonda Harvard ve M I T mezunu bir profesör var. Profesör Bridget Tanner ve onun arkadaşı Kyle Peterson, profesör.
Hı.
Bunlar ortaya atıyorlar. Ve ben e, TÜBİTAK'taki projemde aslında bunun ilk e, case'ini keşfetmiştim. Yani n eksi bir virgül bir için bir çözüm önerisinde bulunmuştum.
Hı. Evet, çoğunu anlamıyoruz ama evet, tamam, evet.
Evet. Az önce de bu problemi sanırım tam genellikle çözdüm. Evet.
Evet, burada. Nerede çözdün hocam?
Burada.
Yere de söyle.
<chuckles> Ee, Burada S O G'de.
<laughs> Esra gibi Bildam ya.
<laughs> Bildem, <chuckles> Bildem.
Bildam'ın direktörü. Bildam ve Akademik Link.
Evet, bir akademik.
Yani laboratuvarlarımız böyle. Bak getiriyorsun, burada problemi çözdürüyorsun.
<chuckles> Yani aylardır uğraştığım problemi çözdüm. <chuckles>
Şimdi sen bu arada soyut matematik çalışıyorsun.
Hı hı.
Ama şimdi gerçekten ben bir insan niye matematik çalışır ben anlamıyorum. Yani hele ki soyut matematiği. Ve burada şöyle bir ilginçlik de var.
Hı hı.
Genelde soyut matematik çalışan tipler kendi içine çok dönükler ama sen birazcık da dışa dönük bir tipsin temel itibariyle.
Evet.
Niye çalışıyorsun abi? Ne, zevk mi alıyorsun böyle saçma sapan psikopatik şeyler yapmaktan?
<chuckles> Yani aslında evet, e, matematiğin bende en çok e, merak uyandıran ve heyecan veren kısmı e, bu işin içerisine yaratıcılığımı ekleyebilmek. Gerçekten matematik çalışırken hiçbir sınırım yok benim. Mesela bu problemde de çubukları çember haline getirerek öyle bir çözüm yaptım. Yani ilginç de bir çözümdü bu.
Bana şey ilginç gelmedi hocam.
E, <chuckles> ve mesela bu problem üzerine çalışan, e, yani çalışırken bu problemin çözümünün olmadığını biliyorum.
<laughs> Ama evet, ilginç olduğunu tahmin ediyorum.
Bu beni asıl motive eden şeylerden bir tanesi. Yani daha önce hiç çiğnenmemiş çimler üzerinde yürümek gibi hissettiriyor bana. Ee, evet.
Allah Allah. Peki bir şey diyeceğim.
Mesela burası bizim şimdi az önce kalabalıktı ve eminim ki birçok insan konuşuyor, şey yapıyor, gürültü var.
Hı hı.
Ve sen orada da konsantre olup çalışabiliyor musun?
Evet.
Ya çünkü çalışmışsın ki belli bir şeyler yapmışsın orada, rakamlar falan <laughs> yazmışsın.
Evet.
Bu, bu bence genelde bunu şey gibi söyleyip rahatsızlık da vermek istemem ama belli bir zekanın üzerindeki insan en önemli şeylerden bir tanesi, avantajlarından bir tanesi.
<laughs>
Bunu bir de konsantre yeteneğiyle birleştirebiliyorsa çok hızlı yol alabiliyor. Ve gördüğüm bu tip insanlarda şu fark ediyorum böyle hani her türlü ortamda konsantre olabiliyorlar.
Evet.
Benim gibi insanlar ise tam tersine her türlü ortamda konsantre olamaz haldeler. Ya ben en ufak gürültü olsun konsantrasyon bozulur. Her şey mükemmel olsun, gider kahve koyarım. Bu sefer bir de tuvaletim gelir. Gerçekten bak bu bende oluyor. Senin gibi bazı arkadaşlarla daha önce de görüşmüştüm. Hani farklı yöntemler uygulayanlar var konsantrasyonu arttırabilmek için. Senin uyguladığın yöntemler var mı bunu sağlamak için?
Aslında mesela benim konsantrasyon, yani ben çok dağınık çalışan birisiyim işin özünde. Mesela yani bir fikir geldiyse o anın heyecanı beni aslında oraya bağlıyor. Mesela birden gece üçte de gelebilir, benim uykularımı kaçırır o.
Hı hı.
Sabaha kadar uyuyamam, tahtanın başında problemi çözmeye çalışırım.
Allah Allah.
Ya da mesela burada olduğu gibi tamamen dış dünyayla bağlantım kesilir o fikir eğer bana geldiyse.
Hı hı.
O ilginç düşünce. Onu denerim yani, o çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çünkü onun merakı dışarıdaki herhangi bir uyarıcıdan bana çok daha yüksek geliyor ve beni konuya bağlıyor.
İlginç.
Evet.
<laughs> Gerçekten yani. Ama genel itibariyle bir şeyle kafayı bozan insanlar ve uzun süre konsantre olabilen insanlar bir şeyler çözebiliyorlar ve bunu hani hayatım bende şöyle bir şey oluyor.
<laughs>
Literatür okuyorum ve sürekli aklımda bir soru var.
Hı hı.
Tuvalette de o soru var, yürürken de o soru var ve bazen bir anda geliyor.
Kesin. Evet, arka tarafta çalışıyor aslında.
Ama seninki gibi işte çemberi yuvarlak yaptığın gibi boş işler değil bizimki hocam.
<chuckles>
Biz önemli şeylere imza atıyoruz. Boş boş yok, çemberi yuvarlak yaptım, dolamadım hocam. Ben de çözerim. <laughs> Basit basit şeyler. Şimdi bir de şey soracağım. Biliyorum bu eminim şey yapmıyor ama şunu gerçekten samimiyetle merak ediyorum. Şimdi öyle ya da böyle belli bir zeka potansiyelinin farkındasın. Kendini bazen şöyle hissediyor musun? Ya bunu nasıl anlamıyorlar? Ya da ulan ben iyi olduğum için bunu daha çabuk kavradım falan gibi şeylerin hissettiğin oluyor mu? Zor soru bu.
Evet, terledim.
<laughs> Anlat, rezil ol, rezil ol.
<laughs> Yani yalan yok, evet.
Evet.
Bazen bazen hissediyorum ama şöyle de bir şey var.
Hı.
Yani bence her insan bir alanda gerçekten iyidir. Ya benim çok kötü aldığım, olduğum alanlar da var. Mesela gerçekten yaşama becerilerim benim zayıftır.
<laughs>
Bir kere spagetti yapayım dedim öğrenci evine çıktıktan sonra ve elimi yüzüme bulaştırdım yani.
Evet. Ondan arkadaşlar galiba sana yemek yaptırmıyorlar.
<chuckles> Evet. <chuckles> O da arkadaşlarım yardım ettiler sağ olsunlar. Eee, ama mesela derslerde şeyi hissediyorum yani insanlardan çok daha hızlı bir şekilde anladığımı hissediyorum. Ama burada şöyle de e, bir olay var. Çok çalışan insan size yetişebiliyor. Yani burada çalışmak da çok önemli.
Tabii. Şimdi zaten temelinde baktığınızda şöyle bir şey göreceksiniz büyük ihtimalle. Bir sürü çok zeki insan var.
Evet.
Eminim yüz otuz I Q'nun üzerinde bir sürü insan bulabiliriz. Ama bunu bir konsantre olma yeteneğiyle ve çalışma yeteneğiyle birleştirebilenler çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Kesinlikle.
Geri kalanlar ise hani eleniyorlar şeyde. Ve dediğin gibi hocam, düşük I Q'nuz düşük değil mi? Normal bir I Q'nuz var ya da düşüktür, çalışarak bunu giderebiliyorsunuz. Ama şu da bir gerçek.
Evet, kesinlikle.
Hem yüksek I Q'nuz var hem çalışkansanız işte diğerleri o zaman yetişememeye başlıyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir sıkıntı doğmaya başlıyor ne yazık ki.
Hı hı.
E, bu da hayatın bir gerçeği. Hepimiz eşit şartlarda doğmuyoruz. Mesela sen spagetti yapamıyorsun, ben yapabiliyorum. Ne kadar da önemli bir yetenek. Bir de sende çok gönüllülük de var. Ee, şimdi bir yandan galiba ut çalıyorsun.
Evet, U D'yi.
E, maç yapıyorsun.
Evet, evet.
Futbol oynuyorsun galiba. Maç yapıyorsun ya. Çok kötü oldu.
Ka- kalecilik yaptım amatör lig.
Kaleci, Amatör ligde.
Evet.
Gerçekten oynadın mı? Para kazandın mı?
Evet, birazcık kazandık.
Şu anki zekandan bir para kazanıyor musun peki?
Şu an TÜBİTAK burs veriyor. <laughs> O yani.
Aa, ne kadar veriyor TÜBİTAK burs?
Sö- söyleyebilir miyim onu?
Yasak mı bu?
Bilmiyorum ki.
Söyleme şimdi, yasaktır başımıza <laughs> yanmasın ama ne için veriyor sana bu bursu?
<laughs> Ee, yani bu TÜ- TÜBİTAK Türkiye derecesi alan insanlara burs veriyor. Bunun yanı sıra yani mesela üniversitede okurken.
Üniversitede okurken. Ya bunları bir açıklam. Bence bunları değinmek gerekiyor. Gerçekten ben hani şimdi evet eleştiriyoruz sistemdeki birçok şeyi. Ben burada zaten bol bol eleştiriyorum. Senin de kariyerin yanar burada çıktı diye. <laughs> Ama şu da bir gerçek hocam. Çok düzgün işleyen ve işlemeye çalışan şeyler. Mesela bilsem bilmiyordum. Çok önemli bir şey.
Evet, kesinlikle.
İnsan kaynağımızı bir şekilde tutabilmek için ve onun o fırsatı verebilmek için önemli bir alan açıyor. Benzer şekilde bu TÜBİTAK yarışmalarını da ben çok beğeniyorum. Hatta İ S E F'te derece alırsa, alırsanız bu arada alırsan değil, yurt dışındaki Amerika'ya gideceksin, sen de bizi temsil edeceksin.
Kesinlikle. Hı hı.
Türkiye'deki aynı bölüm alanla ilgili bir üniversitede, istediğin üniversitede okuyabiliyorsun sınavsız bir şekilde.
Evet. Evet.
Ve anladığım kadarıyla Türkiye'de TÜBİTAK derecesi yaptığında bir burs bağlanıyor.
Ee, yani mesela e, yarışmalar yani çok çeşitli size katkılarda bulunuyor. Mesela bu saati ben almadım. Bu bir hediyeydi yani. Ar- a- arkasında Gaziantep Belediyesi yazıyor mesela.
Ne bu markası? <laughs>
<laughs> Yani
Ya abi Allah aşkına. <laughs> Bir de takıyorsun bunu.
ya da
Vereyim sana hediye. Buraya katıldığın için şunu veririm sana.
o- mesela işte başka bir yarışmadan bunun aynısı yine Mi Band dört. Ee, onu işte Fransa'dan göndermişlerdi. Geçen gün haftalar e, oradaki hocamla çalışıyorduk.
Fransa'dan niye gönderdiler?
O işte gönderdi.
Ya bir şey diyeceğim bak.
Mi Band'de bir şey geliştiriyordu.
Gel sadece burada çık. Behçet Hocam matematik çok iyidir de sana hem bu saatten vereyim hem de bu saatten alayım. Kaç kuruş abi bunlar zaten? beş yüz lira falan bu.
Ama mesela e, geçen yaptığımız projede e, işte Brezilya'ya gittim mesela. Hani bu o, o mesela iyi bir e, ödül.
Hmm.
Ödül de denmez de yani hani o proje evet.
O güzelmiş ha. Oraya temsilen oraya gittin.
E, bir vasıtayla gittik diyelim. Yani önceki proje sayesinde e, Brezilya'yı görmüş oldum mesela.
Hı hı.
Hani bu tür çok çeşitli imkanları var. Mesela işte Kindle verdiler. Yani çok çeşitli para ödülleri de oluyor.
Hı hı.
Bu tür projelerden yani para kazanmak mümkün. Zekamla da tabii kazanıyorum. <laughs>
<laughs> Ama ben bunun gerçekten önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hani gerçekten o yarışmada gerçekten pırıl pırıldı birçok aday.
Hı hı.
Çok iyi adaylar var hakikaten.
Kesinlikle.
Ee, sen de onlardan birisiydin ve derece yaptın. Şimdi İ S E F'e gidiyorsun. Birazcık o kısımda ben değinmek istiyorum.
Hı hı.
İ S E F yurt dışında, Amerika'da.
Evet.
Tüm dünyadan derece almış çocukların, gençlerin, daha çocuk demeyelim, gençlerimizin evet gittiği ve her birinin kendi ülkesini temsil ettiği yer.
Evet. seksen üzerinde ülkeden. Evet.
Sen de şu anda bizi matematik alanında temsil edeceksin.
Evet.
Şimdi bu programda sonra gittin, hiçbir şey ödül alamadan döndün. Ne olacak canım? Bir sürü paraları da almışsın. Gaziantep Belediyesi'nden saati de almışsın.
Evet. Am, yani tabii bu deneyimler çok değerli deneyimler.
Hı hı.
Orada o ortamı tatmak, oradaki insanlarla etkileşime girmek, hani or- insanlar neler yapıyor, gerçekten yaşıtlarım neler yapıyor, bunları görmek çok değerli. Ee, aynı zamanda orada ülkemizi temsil etmek de yani gerçekten gurur verici bir şey. Ben mesela Amasya'dan ilk giden kişiyim. Evet.
Ha, bu arada evet, Amasya'daki bir lisede okudun.
Evet.
Hangi lise onda söyle?
Amasya Macit Eren Fen Lisesi'nde okudum.
Evet, fen lisesi, iyi lisedir eminim ama Amasya'dan sonuçta öyle ya da böyle.
Evet.
Hani bu gerçekten bir noktada elbette ki senin başarın ama bir noktada sistemin sana bir ön ayak olabilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, ya bu açıdan hani bence değerli.
Hı.
Sizin gibi gençleri görmek gerçekten hani insanı şey yapıyor. Ya abi umut var demek yani falan diyoruz. Sonra ama yurt dışına gidip gelmiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Or- Orada biraz umutlar gidiyor ama. <laughs> Ama öyle ya da böyle abi. Belli seviyedeki insanlar, her seviyedeki insanlar hak eden o yolun açılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu yolda belli ki sizlere açılıyor. Peki şimdi bu BİLSEM'e baktığında öyle ya da böyle senin gibi hani o testten geçmiş çocukların, gençlerin bir araya geldiği bir kurum burası. Bu ne kattı dersin bana en fazlasıyla?
Hı hı. Ya sanırım e, benim bana biraz farkındalık da kattı. Yani hani mesela ben bir probleme yaklaşırken biliyordum ki hani ben üstün zekalı olarak kabul edilen birisiyim ve e, bu problemi çözebilecek yeterliliklere sahip olduğumu bilerek bir probleme yaklaşıyordum.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, e, çok da güzel bir örnek var. Bir gün e, yine danışmanımla beraber çalışırken e, ona çok ilginç bir, evet.
Özür dilerim, lafını böldüm. BİLSEM'den mi veriliyor bu danışmanlar size?
E, evet, Bilsem'deki e, matematik öğretmenim.
Tamam. Hı hı.
E, İşte orada danışmanımla çalışırken haftada bir bir araya geliyorduk onunla da.
Hı hı.
E, İlginç bir problem gördüm. İkiz asallarla ilgili. E, ve ve ona sordum. Biraz üzerinde çalıştık.
Hı hı.
E, işte neler yapabiliriz? Hani biraz şeyler düşündük üzerine. Akşam literatür tararken fark ettim ki bu soru milenyum sorusuymuş.
Evet.
<laughs> Yani hani e, çözene bir milyon doların ödül olduğu bir soru. Ama buna rağmen oradaki hocam bana işte hani biz kimiz ki bu problem üzerine çalışıyoruz demedi. Hani bu problem üzerine çalışacak cesareti verdi.
Hı hı.
Şu an üzerine çalıştığım problem de bir çözümsüz bir problemdi. Ama ben bu problemi hani bir de bir de ben deneyeyim. Hani bunu bunu bana kattı.
Anladım. O özgüveni veriyor.
Evet, bu özgüveni bana kattı.
Ya bana gelsen ben açıkçası şey derim yani kolunda Gaziantep Belediyesi'nden bir saat varken <laughs> ya bir milyon dolarlık bir soruyla uğraşmaya derim ama bir şey diyeceğim, yararlı da olur ya, boşu boşuna uğraşmışsın, bir milyon doları da kazanamamışsın.
<chuckles>
Bak sana bir soru daha. Şimdi yüz otuz I Q'nun üzerinde zannediyorsun kendini ve yarın bir test yapsak ve desek ya Yavuz Bey yanlış yapmışız.
Hı hı.
Siz aslında yüz otuz değil misiniz? yüz onmuşsunuz ya da yüz beş normal zekadaymışsınız. Kötü hisseder misin kendini?
Kötü hissetmem doğrusu.
Oo, nasıl kötü?
Çünkü yani ben bunu bilerek, hatta bununla ilgili bir takım hikayeler de anlatılır. Yani bunu insanların bana söylemesi benim kendimi oraya yerleştirmem de aslında. Hani ben bu zamana kadar herkes bana hani bir üstün zekalı olduğumu bilerek ben bu zamana kadar yaşadım.
Hı hı.
Ve bunlarla beraber bir başarı da elde ettim. Hani artık aslında I Q seviyemdense biraz da o başarılarım, bu zamana kadar yaptığım çalışmalar beni tanımlamaya başlıyor.
Hı hı. Hı. Ben bilmiyorum referans verdiğin şey o mu ama şimdi çalışmada şu şeyleri çok ilginç görüyorsunuz. Bunun gibi hatalar yapılabiliyor. Ya da bazı bilimsel deneylerde olmadığının üzerine bir özgüven veriliyor. Ve o özgüven mesela çok basit deneylerden bir tanesini anlatayım.
Evet.
Sana bir test çözdürüyor. Matematikle ilgili de değil ve sana diyor ki sen matematikte çok başarılısın. Onu görüyoruz. Çok üstünsün.
Hı hı.
Sonra onlara bir matematik problemi çözdürüyorlar ve diğer grup çözüyor. Ya sizin matematiğiniz zayıf. Ama tamamıyla rastsal atıyorlar iki grubu.
Hı hı.
Ve matematik noktasında çok güçlüsün denilen insanlar o yalan özgüvenle daha iyi matematik sorusu çözmeye başlıyorlar.
Evet. Bu özgüveni bana kattı orası. <chuckles>
Ama bu gerçekten çok önemli. Yani her birimiz doğuştan belli bir süre sonra kendimizi konumlandırıyoruz zihnimize ve diğer insanların bize bakışıyla.
Hı hı.
Ve bu konumlandırma ister istemez bizim hayatımızı fazlasıyla etkiliyor. Yani büyük ihtimalle sana o küçüklüğünden beri BİLSEM gibi kurum olmasa ve hani bunun beyanı sana yapılmasa ve elbette ki hocaların sana bu desteği e, sunmamış olsaydı belki başlangıcında itibaren bambaşka bir yola gidecektin.
Hı hı.
Benim gibi uyduruk bir doçent olarak <laughs> hayatına devam edebilirdim. Gerçi seninki daha kötü Gaziantep'te. En azından benim Mi, Mi Band dördüm var abi.
<chuckles>
Bak abi sen de bir de şey de çok. Senin İngilizcen de çok iyi.
A, e evet.
E, yok, çok iyi bir pronunciation'ın var yani.
<chuckles>
Benim pronunciation'ım o kadar iyi. Sen bu İngilizce nerede öğrendin?
Eee, bu da, eee, aslında güzel bir soru. Eee, çünkü <chuckles> çünkü ben mesela özel okul eğitimi almadım.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ben hep devlet okullarında okudum.
Evet.
Eee, ama yine Bilsem'deyken ben Erasmus projeleri yapmıştım lisedeyken. Benim aslında, eee, İngilizcem lisedeyken değişti, gelişti.
Tamam.
Eee, bu bir kere maruz kalmak çok önemli ve bu dili kullanmak çok önemli.
Hı hı.
Bunun yanı sıra benim çok yakın bir arkadaşım var. O da, eee, Çekya'nın prensi hatta yani.
Ya gene yaptın havanı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Prag'dayken tanışmıştık onunla da. E, çok yakın arkadaşım. Onunla e evet, eee, şu an Amerika'dalar.
Yabancı. Hı hı.
İşte kraliyet aldıktan sonra oraya yerleşmişler.
Arkadaşa bak ya.
<chuckles>
Ya. Niye sen yakın arkadaş olduk ya abi ya? Saçma geldi şimdi. <laughs> Allah'ın Yavuz'uyla niye Çekya Prens arkadaş olsun ki?
<chuckles> Onunla mesela iki üç günde bir, eee, konuşuruz biz.
Hı.
Hatta bazen her gün konuşuruz. Ona bu tür bu konuşmalarım da yani ben onu ilk konuştuğum zamanları hatırlıyorum.
Hı.
İngilizcem bu kadar iyi değildi ve hani bu dile maruz kalmak, doğru, eee, telaffuza maruz kalmak ister istemez hem İngilizcenizi hem de telaffuzunuzu geliştiriyor.
Hı hı.
Eee
Abi bak sen, sen şöyle bir şey de çözmüşsün bu arada. Şimdi şey gibi olmasın bu, illa zeka ile ilgili bir şey kendini adamış insanlar falan böyle paspallaşma olur, kendine dikkat etmez. Bir de genelde böyle problemleri falan böyle soyutlamış insanlar birazcık asosyalleşir, kendini iyi şey yapamaz. Sen kendini de iyi sunabiliyorsun. Nasıl? Mesela yarışmalara falan katılırken papyonla falan katılıyorsun sen.
Evet.
Ya böyle paspal bir şekilde gelmiyorsun da bir papyonu var. Papyonla böyle hani o sana da şey imajı katıyor. Lan bu çocukta bir şey varmış imajı katıyor. Yani o, onu da çözmüşsün sanki.
Eee, evet, bu konuda haklısınız, eee, ve belki bu biraz, eee, küçüklüğümden beri benim diğer insanlardan farklı olduğumu, eee, söylenmesinden de kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Yani ben şu anda insanlardan farklı olmak benim hoşuma gidiyor. Mesela gençlere nazaran ben sanat müziği severim. Bu bende bir farklılık yaratıyor ve mesela sanat müziğini sevmek beni mutlu ediyor. Gerçekten de severim. Ya da papyon takmak. Herkes kravat takarken benim orada papyonla farklı bir şekilde görünmem orada beni mutlu ediyor ve motive ediyor aslında.
Hı hı.
Hani bu az önce konuştuğumuz şeye de dönüyor biraz. Bu zamana kadar bana, eee, üstün zekalı denmesi vesaire.
Hı.
Bu benim her ne kadar özgüvenimi arttırıyorsa orada iyi giyinmek ve kendimi iyi bir şekilde sunmak, farklı olduğumu hissetmek de benim sunumdan önce benim yine özgüvenimi arttıran bir şey.
Ya bu, bu arada gerçekten hani bu şeyde de hayatta da böyle. Harvard'a gidersin, başvuru yaparsın ya da bir yarışmaya katılırsın. Elbette ki fikrin çok önemli, projen çok önemli ama bir de kendini pazarlamak, onun sunumunu yapmak o da aşırı önemli bir şey ve tahmin ettiğimizden çok daha fazlasında önemli.
Hı hı. Kesinlikle. O çok önemli bir bölüm. Evet.
Hani sen belli oranda onları çözmüşlerden birisin.
Evet.
Papyonun olmasa büyük ihtimalle ne TÜBİTAK'ta derece alırdın. <laughs> Neyse.
Yani mesela aynı projeyi üç farklı kişi yapmış olsa, üç tane farklı evren düşünelim.
Evet.
Bu aynı proje üç farklı evrende de farklı sonuçlar alabilir. Belki birisinde birinci olabilirdi, ben üçüncü oldum.
Alabilir.
İşte bir tanesi benim evrenim olabilir. Bir tanesi <laughs> bir tanesinde bölgeden çıkamayabilir aynı proje.
Ee, sen birinci olabilir ama haksızlığa mı uğradım diyorsun buradan TÜBİTAK'a. <laughs> Ya bence değişim o kadar Dramatik olmaz.
Gerçi evet.
Birinci, üçüncü olabilir.
Türkiye'de derece alamayabilir.
Evet.
Türkiye çapında diyelim.
Türkiye'den yine bir şekilde girerdi.
Doğru, evet haklısınız.
Ama biliyorsun birçok değişken var. Jürinin tam yemekten sonra orada olup olmaması da büyük bir etken aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, ama bu tür şeyler olabildiğince avantajımızı çeviriyoruz. Sen de bence o konuda gayet başarılısın.
Hı hı.
Yani.
Ben burada küçük bir şey daha ekleyebilirim.
Hı hı.
E, bu yarışmaların ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Ben mesela TÜBİTAK'a dört senedir başvuruyordum.
Hı hı.
İki tanesinde projem bölgeye çağrılmadı. Hatta bir tanesi bu problem üzerine çalıştım.
Hı.
Yanlış çözmüşüm yani. <laughs> Bölgeye çağırmadılar.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yanlış çözüm yaptıysa iyi, yine çağırmadıkları iyi olmuş sanki.
Ee, yine dokuzuncu sınıfta bir matematik yarışmasına katılmıştım.
Hı.
Orada mesela jürim olan hocamla şu an çalışıyorum. O, akademik danışmanımdı.
Hı.
Hatta on ikinci sınıfta aynı yarışmadan Türkiye ikinciliği aldım. O zaman işte hiç derece alamamıştım.
Hı.
Bu tür şeylerin de insanları yıldırmaması lazım. O tür tecrübeler birikerek aslında, e, bir yere geliyor.
Ya hocam, hayatta hepimizin belli bir şeyi var. Şanslı olduğu ve şanssız olduğumuz noktalar var. Hani bu az önce verdiğin örnek çok güzeldi bence. Hani giriyorsun ve hiç derece alamamışsın. Sonra giriyorsun, derece alıyorsun.
Evet.
Problemi yanlış çözüyorsun, öğreniyorsun. Hocam denemek gerekiyor. Deneyeceğiz şansımızı. Lise çağında bunlarla uğraşan çok az gencimiz var.
Maalesef.
Kapasitesi var ama çevresinden dolayı bilmiyor. İçinde bulunduğu okuldaki imkanı ama şimdi belki bu videoyla birilerine ulaşırız. Ama başvuru kaybedeceğiz çok bir şey yok ki. Hazırlanın. En kötü bence şu da bir başarıdır bir lise öğrencisi için. Hiç kimse başvurmadığı yere siz gittiniz, başvurdunuz, kaybettiniz. Ama bu bile bir şey katıyor. Dolayısıyla bu video nezdinde umarım ki birkaç kişiye bile ulaşsak çok bence sevindirici bir şey olur.
Hı hı.
Bu videonun da amacı bu olmuş olsun. Çok teşekkür ediyorum bu amaç uğruna.
Kesinlikle.
Buralara kadar gelip yüz kırk beş lira hesabıma geçirdiğiniz için Yavuzcuğum.
Ben teşekkür ederim.
Çok mutluyum. <laughs> Bu arada bitirmeden hemen şey söyleyeyim. Önce kendi Instagram ve diğer hesaplarımızın reklamını yapayım. Aşağıda diğer bizim hesaplarımız var. Aynı zamanda Yavuz hocamın da Instagram hesabı var. Aşağıya koyacağım. Orada ne kadar güzel ut çaldığını görebilir. <laughs> Aynı zamanda da aklınıza takılan sorular varsa yazabilirsiniz. Kendisi cevaplamaz tahminim.
E, cevaplarım.
<laughs> Kendisi aynen olabildiğince cevaplayacaktır tabii ki.
<laughs>
Oradan da ulaşabilirsiniz yani kendisine. Sorunuz varsa lütfen sorun, çekinmeyin. Bana da sorabilirsiniz. Ben de olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Uzattıkça uzatıyorum. Görüşmek üzere. <laughs>